Selamlar. Hiç düşündünüz mü? Elinizdeki o hareketsiz fotoğraflara bir anda ses ve can gelse ne olurdu? İşte bugün tam olarak bunu yapan yepyeni bir yapay zeka aracından bahsedeceğiz. Gelin bu işin sırrını birlikte çözelim. Şöyle bir gözünüzün önüne getirin. Aile albümünüzdeki o eski fotoğrafları ya da telefonunuzdaki o harika manzarayı. Düşünsenize, bir anda canlanıp konuşmaya başlasalar ne derlerdi acaba? İşte bu artık bir hayal olmak zorunda değil. Çünkü bugün size tam olarak bu sihri nasıl yapabileceğinizi hem de adım adım göstereceğim. Hazır mısınız? Peki bu işin arkasında ne var? Hangi teknoloji bunu mümkün kılıyor? Gelin tanışalım. Karşınızda Grok, xAI'ın geliştirdiği o güçlü yapay zeka ve onun Imagine yani hayal et özelliği. Adını belki duymuşsunuzdur. Peki, tamam da biz bunu nasıl kullanacağız? İşte şimdi işin en pratik kısmına yani nasıl yapıldığına geçiyoruz. Ve hiç gözünüz korkmasın, süreç o kadar basit ki gerçekten herkes yapabilir. Hadi o zaman ilk animasyonumuzu yapmak için kolları sıvayalım. Öncelikle Grok'a nereden ulaşacağız? Aslında seçenek çok. İster bilgisayarınızdan grok.com'a girin, ister X üzerinden, isterseniz de direkt telefonunuza uygulamasını indirin. Yani nereden isterseniz oradan başlayabilirsiniz. Tamam, diyelim ki girdiniz. Şimdi ne olacak? Sadece 3 küçücük adım var. 1. Yeni bir sohbet başlatıp Imagine modunu seçiyorsunuz. 2. Şu ataç simgesine tıklayıp canlandırmak istediğiniz fotoğrafı yüklüyorsunuz. Bu bir portre olabilir, manzara olabilir, hiç fark etmez. Ve 3. İşte sihrin başladığı yer. Grok'a ne yapmasını istediğinizi yazıyorsunuz. İşte geldik işin en can alıcı, en eğlenceli ve en yaratıcı kısmına. Teknik adımları geçtik, şimdi sıra sanatta. Yani doğru promptu yazma sanatında. Peki bu prompt dediğimiz şey ne aslında? Şöyle düşünün, bu fotoğrafınızın oynayacağı rol için yazdığınız bir senaryo. Yapay zekaya adeta bir yönetmen gibi talimat veriyorsunuz. Ne söyleyecek, nasıl duracak, hangi duyguyu verecek? Bütün yaratıcılığınızı konuşturacağınız yer işte tam burası. Bakın işin güzelliği de burada zaten. Elinizde tek bir fotoğraf var ama yazdığınız promptla onu bambaşka bir şeye dönüştürebilirsiniz. Mesela bir portre fotoğrafına sen bir tarihçisin ve Osmanlı'yı anlat diyebilirsiniz. Ya da bir manzara resmine bu tabloyu çizen ressammış gibi konuş diyebilirsiniz. Hatta bir yemek fotoğrafı size adım adım kendi tarifini veren bir şefe dönüşebilir. Yani anlayacağınız sınırlar tamamen sizin hayal gücünüz. Özellikle şu ressam örneği benim favorim. Çünkü manzarayı anlat gibi düz bir komut yerine fotoğrafa bir kimlik, bir hikaye veriyorsunuz. İşte bu düşünce yapısı çok önemli. Sadece ne yapacağını değil, kim olacağını da söyleyin. Bu sizi sıradan sonuçlardan alıp çok daha yaratıcı yerlere götürecek. Tamam, temelleri anladık. Artık basit animasyonlar yapabiliriz. Ama biz daha iyisini istiyoruz, değil mi? Peki o zaman gelin, işi bir üst seviyeye taşıyalım ve profesyonel sonuçlar için birkaç kritik ipucuna bakalım.
Şu iki örneğe bir bakın. Aradaki fark geceyle gündüz gibi, değil mi? Soldaki çok basit, startup'ını anlatsın. Sağdaki ise 40 yaşında takım elbiseli bir iş insanı olsun ve yeni startup'ını heyecanla anlatsın. Bakın yaş, kıyafet, duygu, bu detayları eklediğiniz an sonuç bambaşka bir seviyeye çıkıyor. Unutmayın, bu işte detaylar her şey demek. Yani işin sırrı aslında üç kelimede gizli. Ton, hareket ve süre. Promptunuzu yazarken kendinize hep bu üç soruyu sorun. 1. Hangi tonda konuşsun? Ciddi mi, komik mi, profesyonel mi? 2. Nasıl hareket etsin? Ellerini kullansın mı, gülümsesin mi, kaşlarını mı çatsın? Ve 3. Ne kadar sürsün? 30 saniyelik kısa bir klip mi yoksa 1 dakikalık daha detaylı bir video mu? İşte bu üçünü ayarladığınızda sonuçların kalitesi inanılmaz artacak.
Evet, artık hem temel adımları biliyorsunuz hem de işi nasıl profesyonel bir seviyeye taşıyacağınızın sırrını öğrendiniz. Top artık sizde. Bu sizin hayal gücünüz için bir davet.
Hadi son bir kez üzerinden geçelim, aklımızda kalsın. 1. Grok'a giriyorsunuz. 2. Fotoğrafınızı seçiyorsunuz. 3. Yaratıcılığınızı konuşturup o harika promptu yazıyorsunuz. Ve 4. Oluştura basıp arkanıza yaslanıyorsunuz. Hepsi bu kadar. Artık bu teknolojinin sırrını biliyorsunuz, anahtarlar sizin elinizde. Sadece izlemek yerine artık üretme zamanı. O zaman şimdi size soruyorum. Sizin çekmecede duran, telefonunuzda unutulmuş fotoğraflarınız canlansa, dünyaya ne söylerdi?